Sevgili canlar, sevgili dostlar. Bazen biliyorsunuz sizin storylerinizi paylaşıyorum. Sırf bir çocuklar yuva bulsun, ev sahibi yani bir ailesi olsun derdindeyim. Ama ben sizlerden şunları söylemiştim geçen. Yerlerini, hangi bölgede olduğunu lütfen belirtin. Artı özellikle ve özellikle belirtmek istediğim bir konu daha var. Benim sayfamda hiçbir canlı ama hiçbir canlı satılmaz. Sahiplenilir. Eğer ki paylaştığım herhangi bir kişilerden, yani sizlerden para talep ediyor ise, sizlerden bir beklentisi var ise bu kişiyi de benimle paylaşmanızı isterim. Çünkü ben herkese söylüyorum, benim sayfamda hiçbir canlı satılmaz, sahiplenilir. Böyle bir durum olduğunda o kişiyi deşifre ederim. Sevgiler, saygılar.